De vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız zup, zup, zup. Adana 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 Merkez var beş yok üç yok Gören diyecek korbacı satın alıyor şeker diyor su hızlandırır seni Bir kapalı çıkarıyla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum bizi Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok sus ister Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi coğaran mevzusuna dönelim İçiyorsa da yer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Tekerrimse coğarayı ben çok severim Bu şemsiz şeker coğarası uçmaz Patlayanlar